Allah'ım, senden senin güzel isimlerin hürmetine istiyor ve yalvarıyoruz. Rahman isminle dünyadaki sıkıntılarımızı gider. Rahim isminle ahirette yardımcımız ol. Gaffar isminle günahlarımızı bağışla. Tevvab isminle tevbelerimizi kabul eyle. Rezzak isminle maddi manevi rızkımıza bereket ihsan eyle. Fettah isminle hakkımızda hayırlı kapılar aç. Şafi isminle maddi manevi hastalıklarımıza şifa ver. Mucib isminle dualarımızı kabul eyle. Amin.